Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Türkiye'nin bilgi içeriği üreten kuaför kanalına hoş geldiniz. Uzun zamandır sizlerle video paylaşmıyorum ama bugün gerçekten bomba bir videoyla geri döndüm. Perma popülerliğini korumaya devam ediyor. Özellikle yaz aylarının başladığı bugünlerde perma yaptıranların sayısı oldukça fazla. Perma yaptıranların ya da perma yaptırmak isteyenlerin en çok sorduğu soru, iyi güzel de perma yaptırdıktan sonra ne tarz bakım ürünleri kullanılmalı, perma ile ilgili geniş bir bilgi alabilir miyim? Ben de tam bunun için bir video içeriği hazırlamaya karar verdim. İsterseniz şimdi hep beraber perma yapılmış bir saça perma sonrası kullanılması gereken bakım ürünlerine kısaca bir göz atalım. Aslında bunu iki gruba ayırmamızda fayda var. Birinci grubumuzla başlamak istiyorum. Birinci grubumuz perma sonrası kullanılması gereken bakım ürünleri. Birinci ürünümüz şampuan. Sülfatsız şampuanlar perma yapılmış saçlar için en ideal olanıdır. Sebebi ise yapı değişikliği işlemi görmüş saçlarda normal şampuanlar işlemin çok kısa sürede deforme olmasını ve kullanım ömrünü azaltıyor. Permalı saçlara sülfatsız şampuan kullanmanızda çok büyük fayda var. İkinci ürünümüz saç kremi. Perma işlemi yaptıktan sonra saçınız hiç zarar görmemiş olsa dahi hafif oranda kuruma yapacaktır. Bunun için her yıkamadan sonra saç kremi kullanarak saçınızdaki kuruluğu azaltıp daha akışkan ve canlı görünmesini sağlayabilirsiniz. Üçüncü ürünümüz ise serum. Eğer perma yaptırmışsanız mutlaka evinizde bir saç serumu bulundurmalısınız. Saç serumları saçınızdaki kuruluğu hafifletip bakımını yaparken aynı zamanda şekillendirmenize de yardımcı olacaktır. Serum tercihinizde ise argan yağı içerikli serumlar, ayrıca kolajen içerikli serumlar da permalı saçlar için son derece idealdir. Dördüncü ürünümüz bakım maskesi. Dediğim gibi saçınız perma işleminde hiçbir zarar görmemiş olsa dahi mutlaka protein kaybı yaşayacaktır. Bunun için uygulayacağınız nem maskeleri bu protein kaybını telafi edecek ve saçınızın daha canlı, ışıl ışıl olmasını sağlayacaktır. Burada saç kreminden farklı olarak nem maskelerini ya da protein maskelerini haftada bir kez uygulamanız yeterli olacaktır. Hangi markalar diye soracak olursanız bu tamamen sizin bütçenize bağlı. Üst düzey markalar arasında Davines Love serisini güvenle kullanabilirsiniz. Ayrıca Alfaparf Semidilino, Keune Care Control ya da Chi Aloe Vera serisini gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ayrıca daha düşük bütçeli ürünler için Gratis, Watsons gibi kozmetik marketlerden saydığım özelliklere sahip ürünleri alıp gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz.
Böylelikle perma yaptırdıktan sonra saçınıza kullanabileceğiniz bakım serisini anlatmış oldum. Şimdi de saçınızı şekillendirmek için gereken ürünlere kısaca değinmek istiyorum. Buna da tamamen şekillendirme grubu diye adlandırıp hemen kısaca bunları anlatmak istiyorum. Saçınızı şekillendirmek için sprey kullanabilirsiniz, köpük kullanabilirsiniz, su bazlı waxları kullanabilirsiniz. Hem saçınızın bakımını yapan hem de şekillendirmeye yarayan saç serumlarını da kullanabilirsiniz. Wax tercihiniz tamamen su bazlı olmalı. Çünkü mat waxlar ya da kil içerikli waxlar permanıza o ışıltılı bukleleri ortaya çıkarmayacaktır. Bu tamamen permalı saçtan sizin ne beklediğinize bağlı. Şekillendirme aşamasında istediğiniz görüntüyü yakalamak için dediğim gibi sprey, köpük, wax, serum her türlü şekillendiriciyi kullanabilirsiniz. Evet, böylelikle bir videomuzun sonuna geldik. Perma yaptıranlar için ya da perma yaptırmayı düşünenler için perma sonrası bakım ürünlerini anlatmaya çalıştım. Bu sayede perma sonrası saçınızı daha sağlıklı kullanabilirsiniz. Ayrıca bu saymış olduğum bütün ürünler içinde tek tek uygulamalı videolar emin olun gelecektir. Bu yüzden kanalımı takibe almayı, yapmış olduğum içerikleri beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın.